3 Ağustos 2014'te yüz binlerce Yezidi topraklarından edildi. 7 bin Yezidi kadın bu DAEŞ barbarlar tarafından kaçırdı. Dininin değiştirmeye kadınların canlı canlı yaktılar. 2000 8 bin kadının akıbeti halen belli değil. Çocukların gözünün önünde babaların başları kesildi. Bu ferman dolayı Şengal'de halen yeni toplu mezarlar bulunuyor. Bu insanlık suçu Birleşmiş Milletler tarafından hazırlanan bir raporlar da açıklandı. Ve bu suçların Türkiye'de sıçrayan örnekler de mevcut. Bütün bunlar yetmedi. Türkiye bu katliamdan sonra 6 kez Şengal bombaladı. Halen Rojava ve Şengal tehdit altında. Size sormak istiyorum. Siz Ezidi halkına ne istiyorsunuz? Ezidiler size ne yaptı? Ne 74 ferman, ne DAEŞ, ne de Erbil Bağdat Anlaşması Ezidilere bitirebilir. Ne Şengal'de boşaltabilir, nerede oradaki yeni yaşam önünde geçebilir. Cejna Êzî li hemû gelê me pîroz dikim. Hêvîdarim ev cejn bibe sedema aşitî û azadî. Cejna Êzîdî li we pîroz be. Berxwedana Şengalê silav dikim. Silav û rêz.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. ensonhaber.com.